Ya benim aklıma niye böyle sorular geliyor? Böyle sorular benim aklıma geliyorsa benim acaba imanım zayıf olduğundan dolayı mı? Ya sen nasıl bir Müslüman olarak böyle şeyler düşünürsün? Soru sormaktan helak olan kavimler var deyip soru sormayı yasaklayan insanlar var. Acaba bu mevzuyu nasıl anlamak lazım? Yani İslamiyet sorgulanmaya kapalı mı? Soru sormak noktasında korkmaya, çekinmeye, titremeye gerek var mı? Yoksa aklımıza gelen her soruyu sorabilir miyiz? Evet, yine yanlış anlaşılmalardan bir tanesi, yanlış düşündüğümüz meselelerden bir tanesi soru sormak. Yani İslamiyet'te sorgulamak, merak etmek, soru sormak ayıp mıdır, günah mıdır, yasaklanmış mıdır? Hikmetinden sual olunmaz diye bir tabir var. Bu tabiri nasıl anlamamız lazım? Soru sormaktan helak olan kavimler var deyip soru sormayı yasaklayan insanlar var. Acaba bu mevzuyu nasıl anlamak lazım? Yani İslamiyet sorgulanmaya kapalı mı? Soru sormak noktasında korkmaya, çekinmeye, titremeye gerek var mı? Yoksa aklımıza gelen her soruyu sorabilir miyiz? Bununla alakalı çok zaman yanlış anladığımız ve içimizde biriktirip soramadığımız çok sorular, soramadığımızdan dolayı öğrenemediğimiz çok mevzular yıllarca imanımızı kemirip durur. Sadece baskılayıp, bastırıp içimizden dışarı çıkmasına engel olduğumuz, acaba insanlar ne der? Böyle bir soru sorulur mu? Bu soruyu sorsam acaba bana hangi gözle bakarlar? Acaba bu soruyu sormak imanımı götürür mü? Beni dinsiz yapar mı? Gibi çok meseleler insanların kafalarını karıştıran mevzulardır. Bununla alakalı Vesvese Risalesinde bir bahis var. Bunu inşallah beraberce okuyacağız. Hem de İslamiyet sorgulamaya, soru sormaya nasıl bakıyor? Her soruyu sorabilir miyiz? Soru sormak imanımıza zarar verir mi? Bütün bu sorulara beraber cevap arayacağız inşallah. Şimdi Vesvese Risalesinde bir mevzu var. Mesail-i imaniyede şüphe suretinde gelen vesvesedir. Biçare vesveseli adam bazen tahayyülü taakkul ile iltibas eder. Yani hayaline gelen bir vesveseyi aklına girmiş, tasdik edilmiş, kendi fikri olmuş zanneder. Akla girmiş bir şüphe tevehhüm edip itikadına halel gelmiş, imanı zayıflamış, itikadına zarar gelmiş zanneder. Hem bazen tevehhüm ettiği bir şüpheyi imana zarar veren bir şek zanneder. Hem bazen bir emri küfride tefekkürü küfür zanneder. Yani dalaletin esbabını anlamak suretinde kuvve-i müfekkirenin cevelanını ve tetkikatını ve bir tarafane muhakemesini hilaf-ı iman zanneder. İşte telkinat-ı şeytaniyenin eseri olan bu zanlardan ürkerek Eyvah kalbim bozulmuş, itikadıma halel gelmiş. O haller galiben ihtiyarsız olduğundan, o cüz-i ihtiyarisi ıslah edemediğinden yese düşer. Bu yaranın merhemi şudur ki. Şimdi içimize geliyor sorular. Ya benim aklıma niye böyle sorular geliyor? Böyle sorular benim aklıma geliyorsa benim acaba imanım zayıf olduğundan dolayı mı? Ya sen nasıl bir Müslüman olarak böyle şeyler düşünürsün? Bu soruları nasıl aklına getirirsin? Yoksa senin imanın yok mu gibi şeytan oradan verir vesveseyi. Biz de aklımıza o soruları getirmemek için mücadele ettikçe daha çok o sorular, arılarla uğraştıkça daha çok hücum etmeleri gibi daha çok o sorular aklımıza gelir. Hangi soruları aklımıza getirmememiz gerektiğini düşünürken bile o soruları düşünmüşüzdür. Dolayısıyla bu mücadeleden yenik olarak, mağlup olarak ayrılırız ve Allah muhafaza şüpheler, vesveseler bizi yorar, itikadımıza işte o zaman zarar gelir. Yoksa o soruları, şüpheleri, vesveseleri düşünmenin hiçbir günahı yok. Sormanın da hiçbir günahı yok ki Kur'an diğer bütün batıl kitapların aksine, İslamiyet bütün dinlerin tam tersine devamlı düşünmeyi emreden, sorgulamayı emreden, devamlı tetkikatı, araştırmayı, tahlili, tasavvuru emreden bir kitaptır, bir dindir. Bakın, sorgulamayanı, düşünmeyeni Müslüman değil insan bile saymıyor. Çünkü düşündükçe, sorgulandıkça Kur'an'ın hakikatları ortaya çıkıyor. Diğer dinlerin, diğer kitapların sorgulamayı yasaklamalarının altında yatan sebep sorgulandığında hakikatsız oldukları ortaya çıkacak da, foyaları ortaya çıkacak da o yüzden. O yüzden bakın, akıl, ilim ve fennin hükmettiği istikbalde bütün hükümlerini akla tespit ettiren Kur'an hükmedecek, İslamiyet hükmedecek diye bu müjdeyi bu temele dayandırarak veriyor. Çünkü artık istikbalde herkes sorgulayacak. Kimse körü körüne inanmayacak. Kimse herhangi bir insandan duyduğu bir cümleyi sorgulamadan alıp kalbine koymayacak. Her şeyi ilim, fen, felsefe, akıl, mantık süzgecinden, eleğinden geçirip ancak öyle kabul edecek artık insanlar. Çünkü artık orta çağın karanlıkları yok. Artık sadece teslimle, sadece hüsnü zan ile itikad etmek yok. Artık ilim var, akıl var, sorgu var, bilimsel yöntemler var ve bu yöntemlerde diğer akla dayanmayan, akli mantıki şekilde fikirlerini, davasını ortaya koyamayan o dinler tamamı sınıfta kalacak ve istikbalin yegane dini İslamiyet olacak. O yüzden Kur'an ısrarla, şiddetle bakın yedi yüzden fazla ayet düşünmeyi emrediyor. Sorgulamayı emrediyor. Bu ne demektir? Yani Kur'an'ın veremeyeceği hiçbir hesap yok.
İslamiyet'in içinden çıkamayacağı, sorusuna cevap veremeyeceği hiçbir müşkil, hiçbir mesele yok. O yüzden bir insan aklına veya fikrine gelen bir şüpheyi sorarsa o insanın müşteri olduğunun alametiymiş. Çünkü pazara gittiniz, malınızı açtınız, yanınızdan hiç sormadan geçen bir adam zaten müşteri değil. Ama birisi soruyorsa altını çeviriyor, üstünü çeviriyor, soruyor, tetkik ediyor, tekrar soruyor, belli ki müşteri. Soru sormak da bizim müşteri olduğumuzun alametidir. O yüzden soru sormaktan çekinmeyeceğiz. Hem de birileri bize bir soruyu sorduğu zaman o soru hangi vaziyette olursa olsun, ne halde olursa olsun asla sorduğu sorudan dolayı onu yadırgamayacağız. Çünkü o soruları sorduran şeytan eğer cevap bulamazsanız size daha şiddetli bir şekilde yüklenip o zaman soramadığınız soruların üstüne yeni sorular ekleyip bütün o sorulardan kurduğu ordularla sizin imanınızı yağmalayacaktır. O yüzden aklımıza gelen her sorunun, her şüphenin, her vesvesenin derinlemesine tetkik edilip üstünü örtüp geçmek yok. Kapatıp yola devam etmek yok. Ya bu soru benim huzurumu kaçırıyor. Öyleyse bir daha böyle şeyler düşünmeyeceğim deyip de körü körüne sadece taklitle bu yolda gitmek yok. Efela ya'kilun, efela yetefekkerun, efela yetedebberun gibi devamlı tefekküre, devamlı akıl etmeye, devamlı sorgulamaya teşvik eden bir dinin düşünmeyen, sorgulamayan mensupları, müntesipleri olamaz. Hatta fıkıhta bir insan imanını delillendirmek zorundadır diye bir hüküm var. Yani kendi inancınıza deliller getirmeniz lazım. Neye, niçin inandığınızı, nasıl inandığınızı bilmeniz lazım. O yüzden en çok yanlış anladığımız ve soru sormaktan çekindiğimizden dolayı o şüphelerin, vesveselerin, soruların altında ruhen ezilip, ruhen perişan olduğumuz dehşetli bir haldir bu. Bu halden kurtulmak ve aklımıza gelen, gelebilecek her türlü soruyu sormak lazım ki ortaya ilim çıksın, ortaya hakikat çıksın, imanımız kuvvetlensin. Öyleyse aklımıza gelen şüpheler, vesveseler, hatta bir kafirin nasıl inkar ettiğini anlayabilmek için kendimizi geçici olarak onun yerine koymak, tasavvuru küfür, küfür değildir. Tasavvuru dalalet, dalalet değildir. İnkarcı bir insanın ruh halini anlamak için kendini geçici olarak onun yerine koymak, onun düşünceleriyle düşünmek, onun bakışıyla aleme bakmak, bunlar dalalet değil, küfür değil. Aklımıza gelebilecek her türlü şüpheyi, vesveseyi tasavvur etmek, hayal etmek, hatta söylemek daha çok imanın kuvvetine delildir. Çünkü imanı kuvvetli olan bir insan imanının üzerine konan şüphe ve vesveselerden, değil mi? Şüphe ve vesvese tozlarından rahatsız olur. Onları temizlemek için bir an evvel onların cevabını araştırmak üzere soru sorar. Ama lakayt bir insan imanının üzerine konan şüphe tozlarından rahatsız olmaz. Zaten imanı zayıftır. Bu noktada onu bir yere taşıyamaz bu iman.
Bakın ne diyor? Tasavvuru küfür küfür olmadığı gibi tevehhümü küfür dahi küfür değildir. Tasavvuru dalalet, yani dalaleti, imansızlığı düşünmek dalalet olmadığı gibi tefekkürü dalalet dahi dalalet değildir. Çünkü hem tahayyül, hayal etmek, hem tevehhüm, vehmetmek, hem tasavvur, düşünmek, hem tefekkür tasdik-i akliden ve izanı kalbiden ayrıdırlar, başkadırlar. Bakın şimdi kalpten manalar çıplak çıkar. İnsanın hayalinde libas giyer, tahayyülden sonra tasavvur, taakkul, sonra tasdik geliyor. Sen tasdik edip onu kabullenip kendi fikrin olarak benimsemedikten sonra hangi fikir aklından geçerse geçsin senin imanına hiçbir zararı yok. Rahat rahat o soruyu sorabilirsin. Rahatça o mevzuyu anlatabilirsin. O yüzden ancak ne zaman sen fikren onu kabul ettin. Bakın kalpten çıktı, tahayyül oldu, sonra tasavvur oldu, sonra taakkul dediğimiz aklen mantıken kabullendin, sonra da tasdik ettin, bu böyledir dedin, ondan sonra artık o fikir sana aittir. Yoksa sokaktan geçen bir insanı evinin içine almadığın takdirde sana bir zarar olmadığı gibi senin hayalinden geçen, aklından geçen, fikrinden geçen herhangi bir fikri kalbine alıp da tasdik etmedikten sonra sana herhangi bir zararı yoktur. O yüzden biz kalben tasdik etmedikten sonra herhangi bir zararı olmadığına göre aklımıza gelen her şüpheyi, her soruyu sormamız icap eder. Soru sormaktan helak olan kavimler olabilir. Bu bizim soru sormamıza mani olamaz. Soracağız ki ilim çıkacak ortaya. Biz soru sormamaktan helak olan kavim olabiliriz ancak. Çünkü bu asır şüpheler, sorular, vesveseler sormasan da yağmur gibi sana yağan, yağmur gibi senin alemine dolan, her yerde rastladığın, sosyal medyada karşına çıkan, devamlı senin iç dünyanda imanına oklar atan, şüpheler, vesveseler atan, devamlı bir taciz altında, devamlı taarruz altındasın. Bu halde karşılaştığın bu sorular içinden gelen şüpheler, vesveseler cevap bulması lazım ki imanın kuvvetlensin. Çünkü akıl, bakın, imanın mahalli değildir. Kalptir imanın mahalli. Aklın vazifesi de imanın üzerine konan şüphe ve vesvese tozlarını süpüren bir süpürgeciymiş. Öyleyse akıl bunun için var. Yani kalbimize koyduğumuz, imanımıza yapılan hücumları, üzerine konan tozları, pislikleri süpürüp temizlemek için var. Öyleyse sorgulamamak bizi sadece İslamiyet'ten değil, insanlıktan da çıkarır. Çünkü sorgulamayan sadece itaatle veya hüsnü zanla, sadece aklını karıştırmadan kabullenmek tarzında yol alan asla hakikatin içine giremez. Çünkü hem tahayyül, hem tevehhüm, hem tasavvur, hem tefekkür, tasdik-i akliden ve izan-ı kalbiden ayrıdırlar, başkadırlar. Onlar bir derece serbesttirler. Cüz-i ihtiyari pek dinlemiyorlar. Teklifi dini altına çok giremiyorlar. Tasdik ve izan öyle değiller. İnsanın hayaline kendi iradesiyle hakim olması zor.
Düşüncelerine kendi iradesiyle ket vuramaz. Ama tasdik insanın elindedir. İnsan iradesiyle gelişmeyen hiçbir şeyden mesul olmaz. Kabe'nin dibinde dua ediyorsunuz. Tedai efkar var. Zıt zıttını çağrıştırır. Kabe en mukaddes me- mekan. Ne yapacak? En çirkin, en pis, en rezil şeyleri akla getirecek. Bu tedai efkar, fikir çağrıştırmasıdır. Gelebilir. Buna iradenizle müdahale edemezsiniz. Ama şunu bilin ki orada sizin hayalinize gelen o düşüncelerden, o hayallerden hiçbir mesuliyetiniz yok. Çünkü siz onları kalbinize almadınız, tasdik etmediniz, ehemmiyet vermediniz. Onlar gelir geçer. Ama onları zararlı zannederseniz, devamlı uğraşırsanız o zaman sizi huzurdan kaçırır. Ya utan be, Kabe karşısında düşündüklerine bak. Böyle şeyler insanın hayalinden bile geçmemesi lazım. Ne kadar da kalbin bozulmuş deyip seni Kabe'den uzaklaştırır, huzurdan kaçırır. Öyleyse mahiyetini bilmek gerekiyor. O hayallerin, o düşüncelerin bize ait olmadığına, bizim kalbimizden gelmediğine, bizim malımız olmadığına delil bizim ondan müteessir olmamız. Ondan ürkmemiz, korkmamız. Ya benim kalbimden nasıl böyle şeyler ortaya çıkıyor? Benim hayalimden bunlar geçmemesi lazım. Şu mekanda, şu ortamda bunlar düşünülür mü diye içimizden geliyorsa belli ki bizim kalbimiz o hayallerden, o fikirlerden müteessir. Üzülüyor. Bir insan kendi düşünerek, tasavvur ederek, tasarlayarak, isteyerek, severek ortaya koyduğu bir hayalden, bir fikirden üzülür mü? Öyleyse ha bunlar bizim severek, isteyerek, düşünerek, tasarlayarak ortaya koyduğumuz hayaller, fikirler değil. Ancak şeytanın bizim hayalimize, aklımıza attığı düşüncelerdir. Onlardan da herhangi bir mesuliyetimiz olmadığını bilsek o zaman ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezsen söner gider. Bu da işin vesvese tarafı. Öyleyse biz devamlı sorgulayacağız. Devamlı kendi dinimizi neden, nasıl, niçin diye sorguladıkça sebepler, sonuçlar, hakikatler ortaya çıkacak ve kendimiz sorgulayarak öğrendiğimiz dinimizi her şeyi sorgulamaya alışan bu asrın insanlarına o zaman çok daha rahat bir şekilde onların sorularına cevap verecek bir surette, onları tatmin edecek bir vaziyette takdim edeceğiz, tebliğ edeceğiz ve inşallah muvaffak olacağız. El Fatiha.